Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a girip Entity dünyamıza bakalım kaldığımız yerden devam edeceğiz dostlarım. En son köylüler göç edecekti. Biz de onlarla birlikte göç edecektik arkadaşlar. Bakalım köylüler göç etmiş mi bugün? Ve gireceğiz bakalım neler olacak dostlarım. Hepinize hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu istediğiniz video varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben Minecraft açarken siz de hala Instagram hesabımı takip etmediyseniz mutlaka Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün beni takip eden ve attığım fotoğrafları beğenen 5 kişiyi ben takip edeceğim. Hadi şimdi oyunumuza geçelim dostlarım. Evet arkadaşlar, ben dünyamıza giriş yaparken siz de Minecraft Entity serisinin devamı için 3000 like geçmeyi unutmayın arkadaşlar. 3000 like geçtiğinde yeni bir bölüm gelecektir. O yüzden Minecraft videolarının devamı için, Minecraft serisinin bitmemesi için like atmayı unutmayın. Bakın dostlar, dünyamıza girdik arkadaşlar. Her zamanki şu anki köyümüzdeyiz arkadaşlar. Şimdi burada bir arabası olacaktı. Köylüler oraya göç edecekti. Sanırım köylüler göç etti arkadaşlar. Bana bir not bırakmış arkadaşlar köylüler. Sanırım yeni köyümüz için iyi bir yer bulamadık. Biz de daha uzaklara gitmeye karar verdik. Bir gemi inşa edeceğiz. Konaklayacağımız yer sana köyümüzün adasından köyümüzün sembolü olan güneş kuruşunu almanı istiyoruz. O zamana kadar köylüler senin için bir yol inşa edecekler. He tamam, teşekkürler. Tamam, köylüler beni yalnız bırakmamış arkadaşlar. Köylüler benim için gitmem gereken yere bir yol inşa etmişler ama şimdi güneş kurusu diye bir şey var arkadaşlar. Onu nereden alacağım ben? O yazmamış yani. Konaklayacağımız yer hazır, işte sembol olan güneş kurusunu almanı istiyoruz. O zamana kadar olan güneş kurusunu alayım ben de. Nerede ki o? Şu an köyde mi acaba? Köydeki sandıklara bakayım arkadaşlar, bakalım. Şimdi arkadaşlar sanırım bu etraftaki yerlere bakacağım. Şimdi bir önceki videomda hatırlıyorsanız şurada Entity'nin güçlerini bitirmiştik arkadaşlar. Durdurmuştuk. Burası tamamen taşlaşmış. Burası obsidyen falan da burası taşlaşmış. Demek oluyor ki Entity'nin güçleri bitti arkadaşlar. Tamam, oradan sıkıntımız yok. Şimdi bu bahsettikleri güneş taşı mıdır nedir? Güneş kursu bir şey, onun neyse arkadaşlar, köylüler istiyor mu? Nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Etrafta gezineceğim. Elbet bir yerde karşıma çıkar Creeper. Ay, elbet bir yerde karşıma çıkar arkadaşlar. Şimdi şu kütüphaneye bakacağım da kütüphanede bence hayatta olan bir sandık yok arkadaşlar. Şimdi şuradaki eve bakacağım. Güneş kursu mu neyse artık, bu ilk defa duydum arkadaşlar ama köylüler istediğine göre demek ki lazım olan bir şey. Bakalım köylüler benim için nasıl bir yol yaptı ya, tahminimce trenden bir, yani tren raylarından bir yol yapmışlardır arkadaşlar. Acaba burada mı güneş kurusu? Yok, burada değil. O zaman merhaba iskeletler. Ulan burada ne kadar canavar dolmuş bu arada. Köylüler gidince burası deli gibi canavar dolmuş. Şurada olabilir mi acaba? Köyün bir adası var arkadaşlar burada, biliyorsunuz. Daha önceki videolarımı izlediyseniz zaten hatırlıyorsunuz. Burada olabilir mi acaba? Hani sonuçta köyde bir yerdedir arkadaşlar. Ben ilk defa duydum ama inşallah buradadır. Şimdi buraya bir gidelim. Buranın yanlış hatırlamıyorsam şurası alt katı vardı arkadaşlar. Öyle bir yer diye hatırlıyorum ama dediğim gibi tam hatırlamıyorum. Buraya da bayağıdır gelmiyorum. Selamun aleyküm. Kapı burada mıydı? Dur. Ha, kapı burasıymış arkadaşlar. Tamam. Buradan giriyoruz. Sonra burada sandık yok. Ha, aynen aşağı kata bir inelim arkadaşlar. Sonra bakalım güneş kurusu dedikleri şey buradan. Buraya da ilk defa geliyorum bu arada. Aşağı kata daha önce hiç inmemiştim arkadaşlar. Videoda veya videonun dışında hiç inmemiştim. Oo, burası garip bir yermiş ha.
Burası iyi. Bu ne? Hapis. Ana! Köylülerin hapisi var burada. Nasıl bir yer? Oo, bayağı bedrock'tı falan arkadaşlar. Baksanıza, buradan çıkmanın imkanı yok. Acaba köylüler bu hapiste birini unuttu mu? Kimse var mı? Mahkumlar. Sanırım kimse yok arkadaşlar. Umarım köylüler burada kimseyi unutmamıştır. Burada bir sandık var. Ama ha, güneş kursu. Güneş kursu buradaymış arkadaşlar. Garip bir şeymiş. Tamam, güneş kursunu aldık arkadaşlar. Köylülerin dediği şey değil mi? Buydu değil mi? Neydi? Sembol olan güneş kursu. Tamam, bunu aldık arkadaşlar. Şimdi gidelim ve bakalım köylerin bana inşa ettiği yol nerede? Yüksek ihtimal bir önceki videoda arkadaşlar bir at arabası yapmışlardı köylüler gitmek için. At arabasının olduğu yerdedir diye planlıyorum ama umarım başka bir yolda, yani yol dedikleri şey bir patika çizmemişlerdir bana. Umarım <laughs> hani hazır bir tren yolu falan vardır arkadaşlar. Onunla böyle kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde gideriz. Bu arada köylüler iyi bir yer bulamamış. Buradan iyice uzaklaştıklarından bahsediyor arkadaşlar. Bir gemi yapmaya başlamışlar. Ben bayağıdır dünyaya girmiyorum. Gemi belki de hazırdır bile arkadaşlar. Bakalım gidince göreceğiz. Eğer gemi hazırsa zaten direkt gittiğimiz gibi bineriz ve oradan artık nereye gideceksek arkadaşlar, buralardan en uzak yerlere gidip iyi bir yer bulup oraya yerleşmeyi planlıyoruz. Yani köylüler bu şekilde planlamış. Ben de köylerin yanında gideceğim arkadaşlar. Zaten siz de öyle istemişsiniz. Şimdi önce bir gideceğim. Güneş kursumu aldım zaten. Etrafa bir bakınacağım. Bu bahsettikleri yol acaba aha burası. Ha, tamam. Bahsettikleri yol buradaymış. Bu arada az önce burası yok muydu? Var mıydı arkadaşlar? Ben burayı az önce görmedim. Camdan baktığımda böyle bir yer yoktu ama her neyse. Burada tren yolu var ama hiç minecart yok arkadaşlar. Ben buraya neyle bineceğim? Hiç minecart var mı burada? Ulan tren yolu yapmışlar. Minecart yok. Köyde var mı ki acaba? Ben buraya nasıl bineceğim arkadaşlar? Bu arada bu dediğim gibi bu az önce ben camdan baktığımda burası gözükmüyordu arkadaşlar. Gözüküyor muydu gözükmüyordu mu hatırlamıyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. İlk başta videoya başladığımda camdan baktığımda burası gözükmüyordu. Şimdi benim minecart bulmam lazım. Nerede minecart var? Burada benim o evimde yok. Minecart lazım lan. Oğlum minecart yok. Burada var mı? Burada da yok. Allah Allah. Ulan ben buradan neyle gideceğim arkadaşlar? Minecart'ım yok. Allah Allah. Ne güzel yol yapmışlar, minecart'ım yok. Dur gideyim bir yemek alayım arkadaşlar. Hiç yemeğim kalmamış. Allah Allah. Köylüler ulan bir işi düzgün yapın lan. <laughs> Ya ne güzel tren raylarından yol çekmişler. Minecart yok arkadaşlar. Sandık açıl. Şuradan ekmekleri, şöyle biftekleri falan alalım arkadaşlar. Karnımız aç aç gezmeyelim. Tamam. Madem minecart yok, o zaman ben de tren raylarını takip ederek koşarım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gidelim şu tren raylarını bir takip edelim bakalım. Görüşürüz atlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Allah. Tren minecart. Tamam bindim. İyi güzel, kapıyı da kapatalım. Hadi gidiyoruz. Wow! Wow! Güzel, hızlı bir tren yapmış arkadaşlar. Gidiyoruz. Tamam, çok güzel. Minecraft az önce oğlum burada ne garip şeyler oluyor lan. Az önce burada minecart yoktu, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Az önce burada var mıydı lan? Ben mi körüm arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazın. Burada az önce minecart var mıydı yok muydu? Bence yoktu ama neyse şu anda var. Aha.
O ne lan? Aa! Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Arkamdan bir şey daha... Aa, kırdım. Minecraft varmış arkamda. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ne garip şeyler oluyor ya. Neyse şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Sanırım gelmemiz gereken yere geldik. Burası aynı yer. Aynı yere geri geldim arkadaşlar. Bu ne? Ne oluyor lan? Tekrar köye geri döndüm. Tövbe tövbe. Minecart'a bin. İttir kendini şöyle. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl oldu bu arada? Ben aynı yere gelmeyi nasıl başardım arkadaşlar? Bu niye hareket etmiyor? Ne oluyor oğlum? Takıldım kaldım burada. Lan! Minecraft gitti. Hayır! Hayır! Yetişeceğim. Yetişeceğim. Hayır! Gidiyor. Gitme dur. Gitme dur. Yetişeceğim. Minecraft! Dur. Neyse burada bir Minecraft'ım daha var. Hadi bin. Vagona bindim. Devam. Tamam. Allah Allah arkadaşlar az önce neler oldu? Ben dümdüz giderken nasıl geri döndüm? Allah Allah. Tövbe tövbe. Bu dünyada bakın garip garip şeyler oluyor arkadaşlar. Normalde böyle şeyler olmazdı bu dünyada ama şu an çok garip şeyler oluyor. Neyse hadi gidelim artık ya. Şu köylülerin yanına bir gitmek istiyorum. Ha, sonunda doğru yere geldik ya. Oh be. Lan geri gidiyor. Neyse gitsin ya. Şimdi nereye gitmemiz gerekiyor arkadaşlar? Ha. Aa, burada meşaleler var. Sanırım bir de kamp çadırı var arkadaşlar. Burada kamp kurmuşlar sanırım. Bakayım. Evet burada kamp kurmuşlar arkadaşlar. Sandıkta bir şey var mı lan? Sandıkta hiçbir şey yok. Merhaba Creeper. Ben şuradan kaçayım arkadaşlar. Şöyle etrafa bir iyice bakalım. Çok fazla canavar var lan. Şimdi meşaleleri takip etmem gerekiyor sanırım arkadaşlar. Bu beni kumsala şu, yüksek ihtimal şurada bir deniz var arkadaşlar. Şu denizin devamında bir deniz var. Ve oradan beni gemi yapacakları yere götürecek sanırım. Allah Allah. Lan nerede bu meşalelerin devamı? Merhaba. Hiç meşale kal... Aa! Ha! Köylüler burada. Merhaba köylüler. Oğlum buraya bayağı köy kurmuşlar zaten. Oo, baksanıza kocaman bir ev yapmışlar. Merhaba köylüler, ben geldim, ben geldim. Güneşin kursunu ben nereye bırakacağım köylüler? Merhaba. Nereye bırakmam gerekiyor bunu? Ben getirdim bu güneş kursunu. Gemiyi buraya yapıyorlar arkadaşlar. Oo, küçük küçük gemiler yapmışlar. Bir tane de sanırım buraya büyük gemi yapıyorlar arkadaşlar. Büyük geminin temelini atmışlar buraya. Da ben bu güneş kursunu nereye bırakacağım arkadaşlar? Oğlum buraya bayağı medeniyet kurmuşlar lan bunlar. Ben kaç gündür bu dünyaya girmiyorum. Aslında bayağı oldu ama bunlar buraya bayağı medeniyet kurmuş. Baksanıza köylüler etrafa böyle kamp ateşleri kurmuş. Buraya kocaman bir ev kurmuşlar. Genel böyle ortada herkesin kullandığı bir ev var sanırım arkadaşlar. Onun dışında tamam bayağı iyi ya. Ben bu güneş kursunu eve atayım o zaman. Yani bu ev asıl ev burası olduğuna göre sanırım buraya bırakabilirim arkadaşlar. Tamam, ben bu güneş kursunu buraya bıraktım arkadaşlar. Bıraktım değil mi lan? Aynen. Tamam, buraya bıraktım arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelebiliriz. Bir sonraki videomuzda yüksek ihtimal gemiyi tamamlamış oluruz dostlarım. Ve gemiyi tamamladığımız şekilde Buradan artık göç ederiz ve bir sonraki bölümümüzde göç ettiğimiz yerde size etrafı anlatırım veya entity eğer bir şey yaparsa, bir entity'nin yaptığı kıllık olursa onu anlatırım. Merhaba köylü. Ne yaptınız lan burada? Ulan vallahi burayı bayağı geliştirmiş arkadaşlar. Neyse dostlarım, ben eve gideyim. Evde videomuzun sonuna gelebiliriz dostlarım. Kendinize iyi bakın. Şöyle elimizde bitirelim. Güneş kursu. Aa, bunu biri almış. Neyse, bunu biri almış arkadaşlar. Her neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenip istediğiniz video varsa eğer yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Ben şimdi kaçıyorum. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalım olan Berke Ağıllı 2 kanalına abone olabilirsiniz. Ben sizin için farklı videolar çekmeye giderken siz de benim için aşağıdaki videoyu izlemeye devam edin. Aşağıda iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemeseniz onu tıklayın, onu izlemeye devam edin. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.